Herkese selamlar, ben Furkan. Bugün Xbox Series S ve X konsollarınız için alabileceğiniz en iyi monitör ve televizyonları derleyeceğim. Yeni nesile geçtikten sonra konsollarınızdan tam verim alabilmek için kullandığınız ekranda oldukça önemli. Bu videomda monitör ve televizyonları üç farklı bütçe kategorisinde sizlere anlatacağım. Vereceğim özellikleri kendi bütçe skalanıza göre değerlendirerek model seçimi yapabilirsiniz. Yani direkt olarak marka ve model belirtmek yerine aramanız gereken teknik özellikleri söyleyeceğim. Onun haricinde panel kalitesi ya da renk skalası gibi değişkenlere farklı inceleme videolarından da ulaşabiliyorsunuz. Maddelere geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izleyenlerin neredeyse yüzde doksan altısı kanalıma abone değil. Küçük bir hatırlatma yapayım dedim. Hazırsanız başlayalım. Giriş seviyesinde bin iki bin T L arasında alabileceğiniz cihazları özetleyeceğim. Öncelikle televizyon tarafında bu bütçelere uygun bir cihaz almanızı önermiyorum. Genelde bu fiyatlardaki televizyonlar Full H D yani bin seksen p bile olmuyor. Upscale yedi yüz yirmi p bir televizyon yerine monitör almanız çok daha mantıklı olacaktır. Monitörlerde bu bütçeler için yirmi dört yirmi yedi inç arasında bir ekran bulabilirsiniz. Tabi bin seksen p ve yetmiş beş hertz bu bütçeler için yeterli olacaktır. Series X sahipleri eğer düşük bir bütçede ise bin seksen p bir ekran tercih edebilir ama tam verim alamayacaklarını belirteyim. Yani Series X'e o kadar para ayırdıysanız benim görüşüm biraz daha dişinizi sıkıp daha iyi bir monitör tercih etmeniz. Örnek olarak ekranda gördüğünüz iki model belirttiğim özelliklere uyuyor. Fiyat bakımından da en azından giriş seviyesi için uygun. Zaten bu bütçelerden daha düşük sayıları sıfır bir ürün bulmanız güç. Belki ikinci el pazarına göz atabilirsiniz. Orta seviyeye geldiğimizde bütçemizi iki bin üç bin T L yelpazesine taşımamız gerekiyor. Öncelikle televizyon tarafında minimum otuz iki inç, maksimum ise kırk üç kırk dört inç boyutlarını değerlendirebilirsiniz. Bu fiyatlarda dört K televizyonlar oluyor fakat kesin bir öneri yapamayacağım. Kalite ve stabilite konusunda dört K için tam emin değilim. Araştırmanıza fayda var. Yine Series S kullanıcıları bin seksen p televizyonları tercih edebilir. Monitör tarafında yine yirmi yedi ve otuz iki inç boyutlarına göz atmanız mümkün. Çözünürlük tarafında minimum iki K ve tazeleme hızı olarak da yetmiş beş hertz ya da yüz kırk dört hertz ekranlara bakabilirsiniz. Benim de kullandığım ViewSonic V X otuz iki yetmiş altı modeli otuz iki inç iki K bir ekran. Series S ve gündelik işlerim için kullanıyorum. Gayet de memnunum. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz ya da isteğinize göre küçük bir inceleme videosu da çekebilirim. Onun haricinde bu özelliklere sahip onlarca farklı model bulunuyor. Mukayese ederek kendinize uygun olanı tercih edebilirsiniz. Ve artık param var, bana ürün verin kategorimize geçebiliriz. Belirteceğim özelliklere sahip ürünler minimum üç bin üç bin beş yüz T L bandında. Öncelikle televizyon tarafında Series X kullanıcılarına odaklı olarak dört K yüz yirmi F P S özelliğinden faydalanmamız oldukça mantıklı olacak. Bunun için tabii ki dört K çözünürlüğe ve yüz yirmi hertz desteğe sahip bir televizyon almanız gerekiyor. Bu televizyonun H D M I iki nokta bire de sahip olması oldukça önemli. Çünkü dört K yüz yirmi F P S sadece H D M I iki nokta birde mevcut. Boyut olarak özgürsünüz fakat minimum kırk üç inç tavsiyemdir. Yine monitör tarafı için de az çok aynı özellikleri sayabiliriz. Fakat tazeleme hızı tarafında yüz kırk dört hertz monitörler benim de beklemediğim şekilde çok çok pahalı. Bunun yerine iki K yüz kırk dört hertz alternatiflerini tercih edebilirsiniz. Bunu özellikle Series S sahipleri için söylüyorum. Ayrıca H D R tarafını değinmedim. Hem televizyonda hem de monitör tarafında H D R özelliğini kullanabilirsiniz. H D R özelliğe sahip cihazlar tercih edebilirsiniz. H D R da yeni nesildeki iyi özelliklerden bir tanesi. Almayı düşündüğünüz televizyonu veya monitörü yorumlar kısmında veya Discord sunucum üzerinde belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bilgilerde veya telaffuzlarda bir yanlışlık olduysa kusura bakmayın. Xbox ve diğer oyun konsolları üzerine içerikler görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.